Merhabalar. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyorum. Bu hafta emtialar açısından oldukça hareketli başladı. Özellikle geçtiğimiz hafta Cuma günü Amerika istihdam verisinden sonra dolar endeksinde yaşanan yukarı yönlü hareket başta altın olmak üzere, kıymetli madenler olmak üzere genel olarak emtialarda satışlarına yol açmıştı. Bu hafta başlangıcında ise gene e, altın şoku yaşadı piyasalar. Özellikle uzak doğu piyasasında piyasalar kapalı iken ki Japonya ve Singapur'da kapalıydı. Bu piyasalar kapalı olmasına rağmen yaklaşık dört milyar dolara yaklaşan e, satış ordinasyonu ile beraber altında hızlı bir geri çekilme yaşandı. Bunun etkilerini de piyasada genel olarak gördük. Şimdi bu haftanın başlarken de tabii genel olarak istihdam verisinin güçlenmiş olması, e, beklentilerden daha iyi gelmiş olması, acaba e, merkez bankaları artık varlık alımlarını azaltacak, likiditeyi azaltacak, tapering başlıyor mu konularını da gündeme getirdi. Bu endişelerin artmasına neden oldu ki zaten dolar endeksindeki artış ve emtialarda geri çekilmenin en büyük sebebi buydu. Bununla beraber tabii bir ayrıntı daha var. Faizlerin artacağı endişesi büyümenin de artık acaba e, sınırlarına, e, büyüme sınırlarına geldi mi e, sorusunu da beraberine getirdi. Çünkü merkez bankalarının enflasyondaki artışı artık dizginlemeye yönelik hareketler alabileceği, bunun büyümeyi de engelleyeceği, faizlerdeki artışın büyümeye bir miktar engel olacağı endişeleri de beraberinde geldi. Bunun etkilerini de başta petrol olmak üzere belli başlı emtialarda da gördük. E, tabii ki bunun en büyük etkisinin e, öncelikle e, kıymetli madenlerde olduğunu söylemek mümkün. Çünkü kıymetli madenlerdeki etki çok fazlaydı. Sonrasında da petrolde de derin satışları gördük ve emtiaların geneline yayınlanan satışlar oldu. Şimdi isterseniz sırasıyla e, emtialardaki e, hareketliliğe bakalım. Bununla ilgili olarak yani önce e, altına bakmak belki de e, faydalı olacaktır. İsterseniz önce e, altına bakalım. Sonrasında devamında zaten diğer emtialara da bakıyor olacağız. Şimdi burada gördüğümüz gibi oldukça sert bir e, düşüş yaşandı ve e, kırılım yaşandı e, altın tarafında. Ki iki günde boyunca sert bir düşüş vardı. Bugün bir miktar e, toparlanma e, yaşamaya çalışıyor. Gördüğümüz gibi dün özellikle seansı Avrupa, Avrupa diyorum, Uzak Doğu seansında bin altı yüz seksen sekizlere kadar bir geri çekilme yaşanmıştı. En son bin altı yüz seksen yedi görmüştü. Oradan bir geri toparlanma yaşadı ama hala e, satış baskısının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle destek seviyelerinin kırılması ki burada destek seviyesi sert bir şekilde kırılmıştı. Bu seviyenin altında artık yeni bir bandın içerisine geçtiğimizde söyleyebiliriz. Bakın zaten şöyle bir yatay bandımız vardı. Yani şu seviyenin olduğu yerde Aylardan beri devam eden, buraya gelip geri dönmüştü. Sonrasında tekrar buradan geri dönmüştü. Altına geçmişti ama sonrasında e, enflasyon endişeleriyle beraber tekrar bu kanalın içerisine girmişti. Bu kanalın da üst direnci yaklaşık bin dokuz yüz seviyeleriydi. Buraya gidip gidip geri geliyorduk. E, burada yatay bir kanal vardı ve bu yatay kanalın da iki tane cephesi olduğunu söyleyebiliriz. Birisi enflasyon endişesiyle şu bölümde altına yatırım yapan e, e, yatırımcılar. Bir diğeri de tabii ki tapering korkusuyla şu bölümde, yani güçlenen dolar artan faiz döngüsüyle şu bölümde baskı kuran yatırımcılar vardı. Bu ikisinin arasındaki e, cepheleri izliyorduk, e, savaşı izliyorduk. Şimdi burada tekrar alt banda doğru geri geldik. E, burası da destek seviyesi, yeni alt bandımız. Burada da şöyle bir bandımız var. Yani yaklaşık e, bin altı yüz e, dersek bin altı yüz seksen ile işte bin yedi yüz yetmiş arasında oluşan bir band var. Şimdi bu bandın arasında dalgalanmaya devam edeceğiz. Haftalık olarak da bakacak olursak, haftalıkta görüyorsunuz tam destekten dönmüş durumda. Burası da bin altı yüz doksan yedi seviyesi. Bu seviyenin kırılması durumunda artık pozisyonlarda kalınmaması gerekir. Gördüğünüz gibi zaten bunun altında haftalıkta hiç kapanış yapmamıştı. Her ne kadar altını görmüş olsa bile bu seviyenin altında bir kapanış görmedik. Bu da önemli ki görüyorsunuz hem şu bölümde hem bu bölümde, şimdi de burada destek olarak çalışmış durumda. Bu seviyenin altında e, kapanış olmaması gerekiyor ki e, bundan sonraki dönemde enflasyon eskiler nasıl olacak? Eğer faiz arttırımı e, gündeme gelmezse, ki gündeme gelecektir mutlaka, ama bunun ne zaman olacağına e, yönelik e, ne zaman olacağı önemli olacak. Eğer burada vade uzadıkça enflasyonist endişelerle burada tekrar e, alıcıların güçlendiğini görebiliriz. Ama şu anda tapering endişeleri nedeniyle e, altında baskı bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. E, bu da e, bir miktar daha destek seviyelerine daha dikkatli olunması, yukarılarda e, direnç seviyelerinde satışların bir miktar daha kullanılması gerektiğini e, gösteriyor bize. E, dalgalı bir seyir olacak, yine gene yatay bir bant olacağını e, düşünüyorum belli bir süre daha. Şimdi bunu konuştuktan sonra, altını konuştuktan sonra gümüşe de hızlıca bir bakalım. Günlük bazda e, gene e, gümüşte de e, artık destek seviyelerinin kırıldığını söyleyebiliriz. Yani şöyle bir e, destek seviyesi vardı. Bu seviyenin altına geçti. yirmi üç buçuk seviyesi aslında önemli bir destek seviyesi. yirmi üç, yirmi üç buçuğun seviyesinin altında da yirmi iki buçuk seviyesi var. yirmi iki buçuk seviyesini uzun zamandan beri görmüyorduk. Yani Aralık Ve Eylül ayından, Kasım ayı, Eylül ayından beri görmüyorduk. Şimdi tekrar bu seviyeyi görüldü ama burada çok fazla kalıcı olmadı. Bakalım yirmi üç buçuk seviyesinin üzerinde kalacak mı? Ama buradaki asıl seviyenin, destek seviyesinin yirmi dört otuzlardan geçen ki ben burayı yirmi dört buçuk diyorum. yirmi dört buçuk yirmi iki buçuk aralığı, yirmi dört buçuğun üstünde de yirmi altı buçuk aralığı diye bakabiliriz gümüşte. Ama şurada gördüğünüz yani hala yatay bant devam ediyor. Yani ons altında da bu vardı. Dediğim gibi gene alt destek seviyelerine geldi, test ettiler. Ama bunların kırıldığını söylemek zor. Yani hala yatay bir bant içerisinde harekete devam ediyoruz. Bu yatay hareket piyasadaki işte tapering endişeleri, enflasyon endişeleriyle devam ediyor. Daha henüz yani orta ve uzun vadeli bakacak olursak destek seviyeleri kırıldı, geriye geliyoruz demek için bir miktar erken. Tabii finansal piyasalar çok kısa vadeli hareketler de oluyor. Yani günlük, saatlik hareketler de oluyor. Hatta baktığımız zaman e, <laughs> dakikalık hareketler de oluyor. Grafiklerin bakış açısı da e, çok fazla değişti. Ama genel olarak konjektürel olarak baktığımız zaman değişimin hala e, gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Yani haftalık olarak bakacak olursak da burada haftalıkta e, gümüş e, direnci e, direncin altında hareket ediyor. Buradaki asıl seviyenin baktığımız zaman yirmi üç yetmişler seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. yirmi üç yetmişler seviyesinin üzerinde kaldıkça yukarı doğru gitmek isteyecektir ama şurada e, kısa bir e, sat geldiğini, artık burada aşağı kanalın görünme e, ihtimalinde olduğunu gösteriyor. Burada yirmi bir yirmi üçler seviyesi var ama bu seviye görülür mü? Nasıl görülür? yirmi iki buçuk altına e, geçer mi? Bunu e, beraber e, takip ediyor olacağız zaten. Platine bakacak olursak, platinde biliyorsunuz özellikle arz endişeleriyle beraber hızlı bir yükseliş yaşanmıştı şu yükseliş trendi. Sonrasında tapering endişeleri burada da desteklerin kırılmasına yol açtı ve yavaş yavaş arz talep dengesinin gerçekleşeceği beklentileri burada destek seviyelerinin ne doğru geri çekilmeye yol açıyor. Zaten burada şu seviye önemli bir seviyeydi. bin yirmi seviyesi, bin kırk iki de diyebiliriz buraya bir miktar. Bu seviyenin altına doğru geçiş yaptı. Burada kalıcı olacak mı olmayacak mı bunu göreceğiz. Tabii bu de delta varyantı endişeleri de bu noktada etkili oluyor. Çünkü özellikle endüstriyel metaller tarafındaki satışlar da burada. Bu platin, paladyum gibi, gümüş gibi endüstriyel alanda kullanılan emtiaların bir miktar daha geri çekilmesine yol açıyor diyebiliriz. Tabii bu haftalık olarak baktığımızda bir miktar daha geri çekilme ihtimalinin olduğunu görüyoruz ama bu seviyeler bir miktar daha artık dokuz yüz kırk üç seviyeleri, dokuz yüz kırk dört seviyeleri artık dengelenme seviyeleri diyebiliriz platin tarafında.
Paladyum'a bakacak olursak, Paladyum da haftalıkta e, tek desteğinden e, dönmüş durumda. Desteğini test etmiş durumda. Zaten güzel bir e, yükselen trendi vardı. Biliyorsunuz e, önceki yayınlarda sıklıkla paladyumun e, ve platini e, dikkat çekiyorduk. Hatta e, sene başındaki yayınlarda bu sene zirve seviyelerini e, görülmesi ihtimalini e, olabilir demiştik ki zaten seneye başlar başlamaz hemen zirve seviyeleri de görüldü. De, şimdi destek seviyesine geldi. Tekrar e, buradan güçlenmeye çalışacaktır. E, baktığımız zaman günlükte ise günlükte bir miktar daha satış tarafında olduğunu, destek seviyelerine geldiğini e, görebiliriz. Burada şu seviyenin iki bin beş yüz yetmiş iki seviyesi e, Paladyum'da önemli. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça tekrar güçlenme çabaları ve toparlanma çabaları e, sürecektir. Ama bu seviyenin altında e, pozisyon taşımak bir miktar e, sıkıntılı olabilir. Çünkü şu seviyelere doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz. Tekrar orada iki bin dört yüz altmış yedi seviyelerine doğru, hatta belki bir miktar daha e, aşağılara gelebilir. iki bin yirmi, iki bin dört yüz yirmilere doğru gelebilir. Tabi burada da gene aynı şekilde delta varyantı endişeleri etkili oluyor. Hemen hızlıca e, isterseniz e, bakıra da bakalım ki bakır e, son dönemde çok konuşulan emtialardan bir taneydi. Zaten bunun neden konuşulduğunu e, bakmak istersek <laughs> yani pandemi krizinden sonra ciddi bir e, yükselen trend yaşamıştı. Bunun en büyük nedeni Çin ekonomisinin çok daha hızlı toparlanması, Çin ekonomisindeki toparlanma, büyüme, aynı zamanda arz sıkıntılarıydı. Özellikle Güney Amerika'daki arz sıkıntıları, madende yaşanan sıkıntılar burada fiyatların hızlı bir şekilde yukarı doğru yol almasına yol açmıştı. Şimdi artık bir miktar daha dengelenme çabaları olduğunu görüyoruz. Artık yavaş yavaş fiyatın oturduğunu söylüyoruz ki zaten beni takip eden yatırımcılar biliyorlardır. Bir süre artık ben bakır tarafında çekingen davranıyordum. Artık zirve seviyelerine doğru yaklaştığımızı düşünüyordum. Ha buradan toparlanma olabilir mi? Delta varyantı endişeleri sonrasında da e, özellikle istihdam gelen istihdam verisiyle birlikte artık e, ekonomilerdeki büyümenin bir miktar e, dengede olacağı e, e, endişeleri burada baskı kurmaya devam edecektir diye düşünüyorum ben. E, evet, büyüme çok yüksek bekleniyor e, bu sene için ama önümüzdeki sene için özellikle e, madenlerdeki arzın da e, tekrar sağlanmasıyla beraber e, olan e, konumuna gelmesiyle beraber ben burada tekrar yatay aşağı doğru bir bantın oluşacağı beklentimi koruyorum. İsterseniz son olarak da e, petrolü konuşalım. E, özellikle e, petrolde e, son dönemde e, çok güçlü bir e, seyir olduğunu görüyorduk zaten. E, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de tabii ekonomik büyümeye yönelik beklentilerdi. Arz sıkıntılarıydı. Çünkü her ne kadar arz e, talebi karşılıyor gibi görünse de e, belli miktarda Yükleme e, ve bunların taşınması, e, gemilerin e, çok e, dolu olmuş olması burada arz sıkıntılarına yol açıyordu ki zaten özellikle e, navlun fiyatlarının e, da dikkat ederseniz navlun fiyatları çok ciddi şekilde arttı. E, Baltık endeksine dikkat ederseniz çok ciddi şekilde arttı. E, konteyner fiyatları çok ciddi arttı. Yani e, <laughs> artık e, petrol gemiyle taşımak, bir yerden bir yere ulaştırmak lojistik ciddi anlamda pahalı hale geldi. Bu da fiyatlamanın içerisine yansıyordu. Gemi bulamıyordunuz zaten. Çin ekonomisi çok güçlü büyüyordu. Çin ekonomisinin büyümesi petrol talebini de beraberinde getirdi. Çin zaten önemli aktörlerden bir tanesiydi petrol tarafında. Diğer taraftan OPEC, OPEC bir türlü anlaşamıyordu. Arzı arttırmak istemiyordu. Fiyatı yüksek tutmaya çalışıyordu. Fakat sonrasında özellikle son dönemde Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar tarafında petrol arzının arttığını, son dönemlerin en yüksek petrol sevkiyatlarının gerçekleştiğini okuduk haberlerde. Bu da tabii petrol fiyatları üzerinde bir miktar baskı kurmaya başlamıştı. Bunun yanı sıra da e, delta varyantı e, fiyatlar üzerinde e, etkili oluyordu. Artık e, yukarı gitmekte e, bir miktar zorlanmaya başlamıştı ki bunun üstüne de tabii tapering endişeleri gelince e, geri çekilmenin olduğunu gördük. Fakat burada hala e, talep anlamında e, güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Hala e, belli miktarda gücü olduğunu söyleyebiliriz. Aşağı kırılımın gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Yani şu seviyeler aşağı kırılmadığı sürece altmış altı altmış yedi seviyesi diyelim, aşağı doğru kırılmadığı sürece yukarı yönlü eğilim devam edecektir. E, kısada yetmiş, yirmi altı yirmi yedi seviyesi var. Burası zaten görüyorsunuz, yani şu noktada e, geç daha önce deneyip de geçemediği yerlerde. Şimdi tekrar bu seviyelere geldik. E, bu seviyelerin üstüne atarsa tekrar toparlanması olacaktır e, Brent petrolün. Fakat bu seviyelerin aşağında bu sefer artık yavaş yavaş baskı oluşacak. Zaten şurada dikkat çekerseniz yüksek tepe tekrar yukarıya gidiyor. Tepe daha alçakta oluşuyor. Artık aşağı geliyor ve tekrar yukarı gidiyor. Tepe gene daha aşağıda oluşuyor. Bu miktar daha artık satıcıların güçlendiğini gösteren unsurlardan bir tanesi zaten. E, haftalığa da bakacak olursak haftalık tarafta da e, destek seviyesinden e, güç aldığını görüyoruz. Bu önemli e, bir kriter. E, yani altmış yedi kırk seviyesini e, destek olarak yaptı ve bunun üstünde kaldığını görüyoruz. Bu da aslında iyimserliği de gösteriyor e, petrol piyasasında. Yani kısa dönemde e, bir miktar olumsuzluk var ama e, orta dönemde e, hala yukarı e, seyrin, e, yukarı trendin ki zaten şurada maviyle gö- gösterilen trendi görüyorsunuz. Hala yukarı olduğunu gösteriyor bize. Bu da önümüzdeki dönemde delta varyantı endişeleri e, azalırsa, e, ekonomik büyüme e, devam ederse burada bir miktar daha güçlü seyir görebiliriz ki bu e, hızlı ani yukarı ataklara yol açabilir petrol tarafındaki. E, bunun da en büyük nedeni özellikle biraz önce de bahsettim, kısa vadeli arzın, yani gemi fiyatlarının çok yükselmiş olması, gemi bulunamamış olması, yani lojistik sıkıntıları Kısa vadede e, fiyatlarda e, yukarı yönlü e, sert hareketlere yol açabilir. Tabii tersi durumda da aşağı doğru e, sert çekilmeler görebiliriz ama e, orta vadede hala e, hareketin devam ettiğini e, görüyoruz burada. Aylık tarafta da genel keza gene destek seviyesinden sekmiş durumda. Yani şu anda çok güçlü konumunu sürdürüyor diyebiliriz. Genel olarak e, emtialardaki e, görünüm e, bu şekilde bu hafta içerisinde dalgalı seyirler göreceğiz. Sert hareketler oldu e, dün, e, bugün. E, sonrasında artık bir miktar daha dengelenme çabaları olacaktır bu hafta içerisinde. Destek seviyelerinin üstüne e, şu anda altına geçmiş durumda. Tekrar bu seviyelerin üstüne atmaya çalışacağını göreceğiz emtialarda. Bu çabaları olacaktır. Başarılı olması durumunda önümüzdeki hafta bir miktar daha artık dinlenme ve tutunma çabaları olacak. Aksi takdirde satışların tekrar arttığını görebiliriz. Herkese tekrar bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.